Evet. Antalya Kaş. Hava biraz bulutlu. Şu karşısı Meis Adası. Yunanlara ait. Şu bölge Türk karasuları. Şu karşıdaki boğaz var. Orası tam Fener'in arkasında. Böyle bir seyir terası. Yani karaya bağlı alanlar Türklere kalmış. Ana karaya. Ana karadan ayrı olanların hepsi Yunanların. Küçük küçük adacıklar var. Yani şimdi şöyle şurası Türklere ait. Şöyle geliyor dağ. Karşı ana karaya bağlı. Şurada bitiyor. Şurada küçük bir boğaz var. Ondan sonra şu karşısı da Meis Adası. Küçük bir ada. Ama yaşam var. Bayağı evler var. Şöyle. Şurada tekrar bir boğaz var. Ondan sonra yine ana karaya geliyor. Çok derin bir deniz var. Aşağıda. Harbiden güzel yerler. Şöyle oturmalık yerlere bak ya. İyi balık tutuyorlar buradan.
Şöyle dinlenme yerleri var. Şu yukarıda dağın dibinde Antalya yolu geçiyor.
Ben biliyorum. Kameradan izliyorlardır çıkarlar.
Çok güzel bir spor yapıyor adam ya. Havada gidiyor ya, sanki yere değmiyor. Nasıl bir, nasıl bir spor bu ya? Adam resmen havada gidiyor ya. Vay be.